Ya benim aklım almıyor ya. Siz nasıl böyle ulu orta konuşabiliyorsunuz?
Ya Azra hep aynı şeyleri söyleyip duruyorsun. Ben de gerginim, görmüyor musun? Sarhoş söyledi işte, görmedik Sinan'ı.
Ya madem çenenizi tutamayacaksınız o zaman içmeyeceksiniz bu kadar. Ne yapacağız biz şimdi?
Deren geliyor, sakin ol.
Nasıl sakin olayım? Bombanın üstünde oturuyoruz şu an, farkında mısın?
Sinan nerede? Benim onunla konuşmam lazım.
Ne diyeceksin acaba? İpek zaten konuşmuş. Kaza olduğunu söylemiş. Bir şey fark etmemiş.
Ne yapacağız peki?
Onu içip içip konuşmadan evvel düşünecektiniz Deren Hanım.
Ben böyle olsun istemedim.
Nasıl bu kadar düşüncesiz davranabildin peki?
Azra, bak şu an tartışmamızın hiçbirimize faydası yok. Lütfen bir sakin.
Sakin olalım, tamam. Belki şu an Sinan çoktan karakola gitti. Polise her şeyi anlattı ama biz sakin olalım. Hiç problem yok.
Yapmaz herhalde öyle bir şey.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Polis geldi. Akif amca, problem mi var?
Var bir şey kızım. Tekin Malik'le ilgili bir ihbar aldık.
Tekin Bey'i gören mi olmuş?
Yok hayır öyle bir şey değil.
Nasıl bir şey peki yani, ne ihbarı bu?
Biri bize arabanın yerini söyledi kızım. Tekin Malik'in aracını Rüzgarlı Tepe koyu mevkiinde denizin içinde çıkardık.
Öldürdüler işte. Öldürüp denize attılar.
Ne yaptın sen? Polisin ne işi var burada?
Ben ne yapacağım ya? Ha, Tekin'in arabayı buldular ya. Ona haber vermeye gelmişlerdir.
Akif amca. Yani peki bu ihbarı kim yaptı biliyor muyuz?
Yok kızım. Bildiğimiz arayanın bir erkek olduğu ve bir ankesörlü telefondan arandı. Başka hiçbir şey bilmiyoruz. O da zaten arabanın yerini söyleyip kapatmış.
Yani arabayı kimin attığını bilmiyorsunuz. Ya da kaza da olmuş olabilir. Belki arabanın kontrolünü kaybetti, denize düştü.
Doğrudur. Hepsi mümkün. Hatta bunu Tekin Malik bizzat ölü süsü vermek için kendi yapmış bile olabilir. En nihayet İpek alacakları tarafından sıkıştırıldığından bahsetmişti. Yani her ihtimalle araştırıyoruz, merak etmeyin. Ama alacaklı şirketin sahibiyle görüştük. Yani Tekin Bey'le gayet iyi ilişkileri olduğunu söyledi.
Ya niye kendisine ölüsü versin? Biri öldürdü, denize attı işte. Biraz daha araştırın, sorgulayın.
Baş üstüne Refik.
Cahide.
Ne oluyor burada? Ne istiyorsunuz kızlarımdan?
Cahide abla, Tekin Malik'in arabasını bulmuşlar. Onu konuşuyorduk.
Hayırdır Cahide Hanım? Siz niye gerildiniz böyle birden?
Yok yani bir anda polisleri görünce endişelendim haliyle.
Anladım. İpek kızım, Tekin seninle bir daha irtibata geçti mi?
Yok Akif amca işte en son mesaj attı biliyorsun sen de.
Doğrudur. Zaten o zamandan beri telefondan bir sinyal alamadık. Ama takipteyiz. Elbet bir ipucu bulacağız ve çözeceğiz bu işi. Hadi bakalım, iyi günler.
Görüşürüz Akif amca.
Akif abi. Gerçekten öldürmüşler midir ya?
Ya Refik Allah aşkına bir dur ya. Öldü mü öldü mü öldü mü öldü mü? Gamlı baykuş musun nesin be oğlum? Allah Allah.
İpek'in siniri bozuldu. Ben bir bakayım ona.
Çilem, iyi misin kızım?
İyiyim. Al işte. Sinan gidip anlatmış her şeyi.
Anlatmış. Ne bekliyorduk ki zaten? Nefret de etse babası.
Ama her şeyi anlatmamış ki. Yani tamam evet arabanın çıktığı yeri ihbar etmiş. Ama bizim hakkımızda hiçbir şey söylememiş. Niye?
E onu bulmayı da polise bıraktı demek.
Yok Deren haklı. Bu işin içinde bir tuhaflık var. Ben gidip Sinan'la konuşacağım. Ne yapmaya çalışıyor bir anlayacağım, tamam mı? Ama şu telefondan kurtulalım önce.
Refik,
Annem.
Buyurun Cahide Hanım.
bir şeye mi baktın?
Ya mesaj atmamız gerekirse? O yüzden saklamıştık ya.
Kızım sen adamın ne dediğini duymadın mı? Telefonu açtığımız an sinyalden yakalarlar bizi. Ver sen şunu, yürüyün hadi.
İpek Hanım biraz üzgündü. Bir şeye ihtiyacı var mı diye bir sorayım dedim.
Yok Refik, sen işine bak. Hadi.
Siz iyi misiniz?
İyiyiz, iyiyiz. Biraz sarsıldım tabii ama... kızlarla konuştuk, iyi geldi.
Tamam. Ben sizi merak etmiştim. İyisen bir sorun yok.
Kızlar, ben Sinan'la konuşmaya gideceğim. Evdekilere çaktırmayın, tamam mı?
Onu Deren Hanım'a söyleyeceksin. Çenesini tutamayan o.
Azra şu telefonu versene.